Denizli Denizli olalı böyle kafe görmedi. Bu kafede sadece kahvenizi yudumlayıp tatlınızı yemiyorsunuz, aynı zamanda kültür ve sanatla da buluşuyorsunuz. Kafenin tek ikramı tatlılar, salatalar ve ızgaralar değil, yazarlar, şairler ve kitaplar. Evet, Mona Kitchen Cafe'den bahsediyoruz. Biraz detaylı bir şekilde anlatalım istiyorum. Geçtiğimiz hafta cumartesi günü ünlü şair yazar Şükrü Erbaş Denizli Mona Kitchen Cafe'de okurlarıyla buluştu. Harika bir söyleşinin hemen ardından kitap imzalama töreni gerçekleşti. Oldukça kalabalıktı. Kafede ayakta bekleyenler vardı. Doluluk oranı da yüzde yüzün üzerindeydi. Biz de oradaydık. Sizler için oradan güzel görüntüler aldık. Hem kafeyi tercih eden müşterilere hem de yazarımızın okurlarına mikrofon uzattık. Dolu dolu geçen güzel bir etkinlikti. Kafenin prensipleri gereği her ay düzenli olarak kültürel etkinliklere ve faaliyetlere devam edeceklerini söylediler. Aynı zamanda program moderatörü Meriç Doruk yazarımıza da mikrofon uzattık. Şubeleşmeyi hedeflediklerini söyleyen Doruk, kültürel ve sanatsal faaliyetleri kafeyle harmanlamayı hedefliyoruz dedi. Biz de o gün oradaydık ve bundan sonraki etkinlikleri de sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Hep birlikte haberimizi izliyoruz. Sizler için Selçuk Bey Mahallesi'nde yeni açılan Mona Kitchen Cafe'deyiz. Gerçekten Denizli'de bir ilki başardılar. Sadece kafede çay kahve içmiyorsunuz. Her hafta birbirinden güzel kültürel etkinliklerle de buluşmuş oluyorsunuz. Kafede neler olup bitiyor, menüde neler var, saat kaça kadar açık, Denizli buradan nasıl faydalanabilir? Sizler için mekan işletmecilerine mikrofon uzattık. Öyleyse sözü uzatmayalım. Hep birlikte Mona Kitchen Cafe'ye. Çayınızı kahvenizi içerken güzel etkinliklere de ev sahipliği yapan bu kafede vaktinizi güzel ve kaliteli değerlendirmiş oluyorsunuz. Denizli'nin seçilmiş insanlarının tercih edeceği bu güzel adresin işletme müdürüyle birlikteyiz. Evet, öncelikle sizi tanıyalım. İsim soyisim buyurun.
İlker Yalçın ismim. Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk İlker Bey. Ee, gerçekten konsept çok güzel. Kültürel bir kafe diyebiliriz. Mona Kitchen için biraz bahseder misiniz?
Tabii ki yaklaşık iki aydır faaliyetteyiz. Yeni bir oluşum. Bugün de değerli Şükrü Bey'in hem imza günü hem de söyleşisi olarak bir araya geldik. Bu şekildeki bu şekilde etkinliklerle devam etmeyi planlıyoruz açıkçası. Yani burasını sadece bir yeme içme ve kafe konseptinde değil de daha çok burada önümüzdeki hafta acaba neler olabilir E, merakını yaratacak bir e, konsept yaratmaya çalıştık açıkçası. Bu şekilde de devam etmeyi planlıyoruz.
Oldukça kalabalık bir katılım var. İçerisi tıklım tıklım dolu.
Evet, herkes yani çok yoğun bir ilgi oldu. Gelen herkese de teşekkür ederiz. Gerçekten yani hani bizim beklediğimizin de üstünde bir katılım sağlandı. Gelen herkese de teşekkür ederiz bu vasıtayla.
Evet, biraz kafeden bahsedelim istiyorum. Saat kaça kadar açıksınız? Paket servisimiz var mı?
Tabii ki. Haftanın yedi günü açığız. Sabah dokuz, gece bire kadar. Aynı zamanda da paket servisimiz var. Çeşitli yemek platformlarında paket servisinden de yararlanabilir bütün misafirlerimiz.
Evet, haftaya neler olacak acaba e, merakı uyanacak. Buraya gelen müşterilerde kültürel de bir kafe olduğunu söylemiştik.
Evet. Evet.
İlk misafiriniz bir yazar oldu. Neden?
Çünkü e, yani edebiyattan başlayalım dedik. Edebiyat yani e, dilimizin e, oluşumunda, yani e, kültürümüzün oluşumunda büyük bir etken. E, edebiyatla başlayalım dedik. E, bu tabii ki sanatsal olarak çeşitli yönlerde devam edebilir. E, tiyatro olabilir, sinema oyuncuları olabilir ya da şarkıcılar olabilir. Bu şekilde bir e, sanat yelpazesine açılmayı düşünüyoruz açıkçası.
Peki takipçilerimiz neler olup bitiyor? Sosyal medya hesaplarınız var mı? Aktif kullanılıyor mu?
Evet, özellikle tabii ki özellikle Instagram hesabından, e, Mona Kitchen Cafe Instagram hesabından sürekli olarak faaliyette ve güncel tutulan bir hesap.
Sizi nereden takip etsinler?
Oradan takip edebilir herkes.
Tamamdır. Evet, Şükrü Erbaş bugün okurlarıyla buluştu. Güzel bir söyleşinin hemen ardından imza günü gerçekleşecek. Gerçekten değerli ve önemli bir yazar. Denizli'den de yoğun bir katılım var. Kafe yüzde yüz doluluk oranıyla bugün hizmet veriyor diyebiliriz. Ee, önümüzdeki haftalarda da bu tür etkinliklerin devam edeceğini söyledi işletme müdürü. Kendisine teşekkür ediyoruz. Son bir sorum daha olacak. Biraz da menüden bahsedelim. Denizlililer Mona Kitchen Cafe'de hangi lezzetlerle buluşacak?
Aslında oldukça geniş bir menümüz var. Ee, Kahvaltıdan e, akşam yemeğine kadar e, bütün öğünlerde çeşitli alternatifler bulabilir misafirlerimiz. Ee, Kahvaltı tabaklarımız, e, sandviçlerimiz, e, bowl'larımız, özellikle e, Escobar Bowl'u çok beğeniyorlar. <laughs> Evet.
Tavsiyelerinizi de alalım.
E, Çeşitli salatalarımız, e, makarna çeşitlerimiz, İtalyan mutfağına da e, önem vermeye çalıştık. E, Hamburgerlerimiz var. E, Onun haricinde ızgaralarımız, e, tatlılarımız çok güzel.
Bir tatlı tavsiye edelim Denizlilere.
Tatlılarımız. Tabii ki e, San Sebastian'ı yemeden gitmesinler derim. E, kahvelerimiz, soğuk sıcak kahvelerimiz, e, smoothie'lerimiz ve Çeşitli meşrubatlarımız mevcut. Geniş bir menümüz var açıkçası.
Evet, çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Rica ederim.
Son olarak şunu soralım. Özel günlerde, davetlerde, etkinlikler ve doğum günlerinde Mona Kitchen Cafe hizmet veriyor mu?
Tabii ki hizmet verebiliyoruz. Ee, Instagram hesabından bizimle iletişime geçmeleri yeterli misafirlerimiz. Elimizden gelen her şeyi yaparız. Kendilerini evlerinde hissetmelerini sağlarız.
O zaman e, sizden bir de Denizli'ye davet bekliyorum. Şöyle Mona Kitchen Cafe'ye Denizli'ye bir davet edelim.
Ee, yeni bir e, kafe, yeni bir oluşum ee, ama tatlarımız oldukça iddialı. Ee, Denizli'ye yolunuz düştüğünde mutlaka Mona Cafe'ye uğrayın derim.
Burada bir beyefendi var. Halinden gayet memnun görünüyor. Ama bir de kendisine soralım. Bakalım Mona Kitchen hakkında neler düşünüyor. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Ee, işletme sahiplerine özel öncelikle böyle güzel bir mekanı kazandırdıkları için çok teşekkür ederiz. Bizim bugün ilk gün misafirliğimizdi. Çok memnun kaldık. Özellikle güler yüzlü personelinden, lezzetli e, mutfağından dolayı çok memnunuz. E, kahvelerini denemelerini tavsiye ederim. Çok güzel kahve yapıyorlar.
Tavsiye ettiğiniz bir kahve var mı?
Ben Americano seviyorum. E, benim damak tadıma daha uygun ama her türlü kahvenin çeşidini de bulabilmeleri mümkün burada. Ee, bir de etkinliğe değinmek istiyorum. Yani çok güzel sanatsal bir etkinlik yaptıkları için kendilerine teşekkür ederiz. Ee, bu burasının öncülüğünde Denizli'de bu tarz etkinliklerin artmasını diliyoruz. Ee, kendilerine de bundan sonraki e, süreçte başarılar diliyorum. Sizlere de teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Mona Kitchen kafelerini tercih eden müşterilere mikrofon uzatmaya devam ediyoruz. Burada gene halinden memnun olduğunu düşündüğümüz bir başka beyefendi var. E, kafenin de yerlisi gibi duruyor. Mikrofonu uzatalım. Bakalım Mona Kitchen hakkında bizlere neler söyleyecek. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar. Ee, valla açılan, açıldıktan itibaren bayağıdır buraya geliyoruz. Çok güzel bir ortam var. Yemekler çok güzel. Yani et menüleri gerçekten de çok güzel. Herkese tavsiye ederim. Hem de uygun fiyatlı yani. Ee, biz müdavim olduk. Herkesi bekliyoruz.
Neler düşünüyorsunuz? Kafe yeni açıldı. Çok da güzel bir etkinlikle açıldı.
Eee, gerçekten Denizli'de özellikle böyle et, kültürel etkinlikleri bulmak çok çok zor. Eee, bir de bu mevkide buna ulaşabilmek çok zor bir şey. Hani ben buraya daha uzaktan geldim. Bağbaşı'ndan kalkıp geldim ve geldiğime asla pişman değilim. Çünkü bu tarz de kültürel etkinlikleri bulabilmek ve aynı şekilde kültürel etkinliklerde var olan gelen kişilerle etkileşime girebilmek kolay bir şey değil. Hani nerede olursanız olsun. Bu yüzden hani Mona Kitchen'ın özellikle böyle bir etkinliğe ev sahibi oluyor olması bizler için bence çok önemli. Hani bu çevreyi de canlandıracak ve Denizli'deki kültürel etkinliklerin katma değerini çok çok yükseltecek bir şey. Eee, Denizli'de dediğim gibi bence çok güzel bir inovasyon niteliğinde bir kafe.
Özellikle gençlere tavsiye ediyor musun kafeyi?
Tabii ki de tavsiye ediyorum. Çünkü, hani, erişebilmesi kolay, gelmesi ko- çok kolay ve, hani, görece diğer kafelere ya da restoranlara nazaran bence ekonomik olarak, fiyat olarak da çok iyi bir yer. Ortalamanın altında, hani, hem böyle size kültürel etkinlikleri sunan, sizi geliştiren bir yer bulup hem de ekonomik olarak bu kadar rahat bir yerde oturabilmek bence mümkün değil başka bir yerde.
Teşekkürler, iyi akşamlar diyorum.